Maalesef gittiği hastanelerde gerekli itina ve tedaviyi görememiş.
Eskişehir'deki Gezi Parkı eylemine destek için katıldığı yürüyüşte polisin biber gazlı müdahalesinden kaçarken kimliği belirsiz kişi ya da kişilerce darp edilen ve 38 gün komada kaldıktan sonra hayatını kaybeden Hatay'ın ikinci demokrasi şehidi Ali İsmail Korkmaz ölümünün 7. gününde anıldı.
إنك لمن المرسلين.
أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء.
Hatay'ın merkez ilçesi Antakya'ya bağlı 2. beldesindeki bir ilköğretim okulu bahçesinde düzenlenen Mevlid-i Şerif törenine demokrasi şehidi Ali İsmail Korkmaz'ın ailesi başta olmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcıları Nihat Matkap ve Bülent Tezcan, Hatay Vali Yardımcısı Kadim Doğan, CHP Hatay Milletvekilleri Refik Er Yılmaz ve Mehmet Ali Ediboğlu, MHP Hatay Milletvekili Adnan Şefik Çirkin ile kentin önde gelen sivil toplum örgütleri, Antakya'da Taksim Gezi Parkı protestoları sırasında hayatını kaybeden Abdullah Cömert'in annesi ve abisi yanı sıra çok sayıdaki kent halkı katılım gösterdi.
وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون.
Ve huve hayru nasirin ve mu'in ve bihi teala nesta'inu cemi'an. Velhamdülillah. Bilgilere göre maalesef gittiği hastanelerde gerekli itina ve tedaviyi görememiş.
19 yaşındaki Ali İsmail Korkmaz ve Taksim Gezi Parkı direnişinde hayatını kaybedenler için saygı duruşunda bulunulması ardından İstiklal Marşı'nın okunması ile devam eden Mevlid-i Şerif programında konuşan Ehl-i Beyt Kültürü ve Dayanışma Vakfı Genel Başkanı Ali Yeral, rahmetle andıkları Korkmaz'ın katillerinin bir an önce bulunmasını umut ettiklerini söyledi.
Şu an hatırlayamadım. Bütün şehitlerimize Allah'tan rahmetler diliyorum. Ailelerine sabırlar niyaz ediyorum. Katil ve canilerine de, onlara rıza gösterenlere de, onları eğer bir şekilde gizlemeye çalışanları da buradan bir kez daha lanetliyor ve hepinize selam ve saygılarımı arz ediyorum.
Hiç kimsenin bir insanı sokak ortasında dövme, öldürme hakkı olmadığını da savunan EHDAV Genel Başkanı Ali Yeral, hiçbir kesimi ve hiçbir mezhebi suçlamıyoruz. Çünkü caninin dini olmaz, teröristin mezhebi olmaz. Terörist, cani ve katil hangi dinden, hangi mezhepten, hangi ırktan ve hangi siyasi ideolojiden olursa olsun o katildir, canidir, melundur diye konuştu.
Biz hiçbir kesimi suçlamıyoruz. Hiçbir mezhebi suçlamıyoruz. Birileri gibi bu şehidimizi, bu garibanımızı birileri öldürmüştür demiyoruz. Çünkü caninin dini olmaz, teröristin mezhebi olmaz. Terörist, cani ve katil hangi dinden, hangi mezhepten, hangi ırktan ve hangi siyasi ideolojiden olursa olsun o katildir, o canidir, o mel'undur. Hem dünyada da hem de ahirette de.
Merhum Ali İsmail Korkmaz'ın annesi Emel ve babası Şahap Korkmaz'ın zaman zaman gözyaşlarına hakim olamadığı tören, Kur'an-ı Kerim tilaveti ve okunan duaların ardından son buldu.
إذ أرسلنا إليهم اثنين من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.